Evet arkadaşlar, şimdi size deniz akvaryumunun sump bölümünü göstermeye çalışacağım. Evet. Şöyle baktığımız zaman karşıda zaman ayarlı prizleri görüyoruz. Ve de bir priz ünitesi var. Hemen kafa motorumuz yukarıda. Yukarıdan iniş borusundan inen su kafa motoru sayesinde tekrar akvaryumumuza çıkıyor. Hemen şurada gördüğünüz su tamamlama ünitesinin şamandırası. Şöyle bakıyoruz, evet. Isıtıcımız da en dipte pek gözükmüyor. Şu gördüğümüz protein skimmer'ımız. Bunun genelde su kaynama seviyesi şu şekilde olmalılar. Şurada da gördüğünüz gibi pislikler birikiyor. Şöyle baktığımız zaman da bu da su tamamlama depomuz. Buraya tatlı su koyuyoruz. Burada su buharlaştığı zaman tekrar şu boru sayesinde sampımızın içine akıyor. Şurada da ayar ünitesi dediğimiz işte kafa motorunun su seviyesini buradan indirip ayarlayabiliyoruz ve de burada dalga motorumuzun fonksiyonlarını ayarlıyoruz. Hepinize iyi hobiler diliyorum.